Merhaba çocuklar. Bütün yaşadıklarımız geçici. Bu zor günler geride kalacak. Biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yaşanacak hayatlara sahip çıkalım ve lütfen evde kalalım. Evet, konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Birey ve toplum ünitesi üçüncü konumuz olan haklarımı ve sorumluluklarımı biliyorum konusuyla devam edelim. Grup nedir? Görüşleri, amaçları, çıkarları bir olan kişiler bütününe grup denir. Örnek olarak aile, yüzme kursu, bunlar birer gruptur. Aynı anda farklı gruplar içerisinde de yer alabiliriz. Diğer grup örneklerimiz, mesela herhangi bir ortaokulda okuyan okul müzik kulübü veya okul futbol takımı veya basketbol takımı. Bunlar birer grup örneğidir. Kuruma bakacak olursak, genellikle devletle ilişkisi olan topluma hizmet eden örgütlere kurum isim verilir. Mesela bir devlet hastanesi, mesela aile. Aileye biraz dikkat etmemiz gerekir. Aile çünkü hem gruptur hem de kurumdur. Mesela belediye, mesela sağlık ocağı. Bunlar devletle ilişkisi olan kurumlardır. Role baktığımızda bir işte kişinin üzerine düşen göreve rol denilir. Aile içindeyken çocuk rolü, okuldayken öğrenci veya sınıftayken başkan rolünde olabiliriz. Rollerimiz içinde bulunduğumuz kurum veya gruba göre değişiklik gösterebilir. Sınıfta hangi rollerimiz olabileceğine şöyle bir bakalım. Mesela öğrenci ya da sınıf başkanı, ödev kontrolcüsü, nöbetçi öğrenci gibi rollerimiz olabilir.
Sorumluluk kavramına baktığımızda kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Evdeki sorumluluklarımıza baktığımızda odamızı temiz ve düzenli tutmak, eve zamanında gelmek, ev işlerinde ailemize yardımcı olmak, okuldaki sorumluluklarımıza baktığımızda okul kurallarına uymak, ders zamanında gelmek, okulu ve sınıfımızı temiz tutmak, derste öğretmen söz vermeden konuşmamak ve koridorlarda koşmamak gibi görevlerimiz vardır. Hak kavramına baktığımızda hukuk düzeninin kişilere tanımış olduğu yetkiye hak denilir. Kendimize ait bir odamızın bulunması, eğitimimiz için gerekenlerin karşılanması, sağlıklı bir birey olmamız için uygun bir ortamın sağlanması bize verilen haklardan bazılarıdır. Okuldaki haklarımıza bakacak olursak, teneffüse çıkma, kütüphanelerden yararlanma, güvenli ve sağlıklı bir okul ve sınıf ortamında bulunma, kendisine ait değerlendirme sonuçlarını öğrenme haklarımız okuldaki haklarımızdan bazılarıdır. Konuyla ilgili sorularımıza bakacak olursak, sorumluluklarımızın yerine getirilmesi grubun başarısını olumlu yönde etkiler. Evet, eğer sorumluluklarımızı yerine getirirsek grup başarısını olumlu yönde etkilemiş oluruz. Doğru olarak işaretleyebiliriz. İkinci sorumuzda ödevlerimizi yapmak çevreye karşı sorumluluklarımızdandır. Ödev yapmak okula karşı olan sorumluluklarımızdandır. Çevreye karşı değildir. Yanlış olarak işaretleyebiliriz.
Odamızı temiz tutmak bizim hakkımızdır. Odamızı temiz tutmak bizim hakkımız değil, sorumluluğumuzdur. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Okulda okul kurallarına uyma sorumluluğumuz vardır. Evet, bu doğru bir ifadedir. Doğru olarak işaretleyip geçelim. Grup içinde arkadaşlarımıza karşı bir sorumluluğumuz yoktur. Eğer bir grup ödevi hazırlayacaksak arkadaşlarımıza karşı bir sorumluluğumuz vardır. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Test sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir öğrencinin sorumluluklarından değildir? A. Ders çalışmak. B. Teneffüste kantine gitmek. C. Ödevlerini yapmak. D. Arkadaşlarına karşı saygılı olmak. A'da, C'de ve D'de e, sorumluluklarımız. B'de ise bir hakkımızdan bahsetmiş. O yüzden teneffüste kantine gitmek bir haktır, sorumluluk değildir. B olarak işaretleyelim. Diğer sorumuzda bu metne göre aşağıdakilerden hangisine karşı Ali sorumsuz davranmıştır? Metnimizi okuyalım. Ali sabah odasını toplayarak evden çıkmıştır. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullanmıştır. Dersine zamanında yetişmiştir. Sınıfta ders dinlememiş, pencereden dışarıya bakmıştır. Sınıfta ders dinlememiş kavramına kadar Ali normal hayatını sürdürmüş fakat sınıfta ders dinlememesi, pencereden dışarıya bakması A'daki okula karşı sorumsuz davrandığını gösterir. B'de aileye, C'de topluma, D'de çevreye olarak vermiş. Bunlara karşı sorumluluklarını yerine getirmiş fakat okuldaki sorumluluğunu yerine getirmemiştir. Doğru cevap A'dır. Aşağıdakilerden hangisi ailemize karşı sorumluluklarımız arasında yer alır? A. Zamanı geldiğinde askere gitmek. B. Dersi dikkatli dinlemek. C. Trafik kurallarına uymak. B. Giysilerimizi dolaba yerleştirmek. Baktığımızda A'da, C'de ve D'de ailemize karşı sorumluluklarımızı göremedim. B'de giysilerimizi dolaba yerleştirmek olarak vermiş. Bu ailemize karşı, annemize karşı bir sorumluluğumuzdur. Annemize yardım ederek giysilerimizi dolaba yerleştirebiliriz. Cevap B. Konumuzla ilgili son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bireyin sınıf içindeki sorumluluklarından biri değildir? A. Derse hazırlıklı gelmek. B. Teneffüse çıkmak. C. Öğretmeni dinlemek. D. Sınıf araç ve gereçlerini korumak. A'da, C'de ve D'de sınıf içindeki sorumluluklarımızdan bahsetmiş. Fakat B'de bir hakkımızdan, teneffüse çıkmak hakkımızdan bahsetmiş. O yüzden doğru cevabımız B'dir. Böylelikle konumuzu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki slaytta konumuza devam edeceğiz.
Evet çocuklar, birey ve toplum ünitesi son konumuz olan çocuk hakları her yerde konusuyla devam edelim. Çocuk haklarımıza baktığımızda düşünce ve ifade özgürlüğü, eğitim hakkı, özgürlük ve güvenlik hakkı, yaşam hakkı haklarımızdan bazılarıdır. on sekiz yaşına kadar hepimiz çocuk sayılırız ve buna bağlı haklarımız da vardır. Çocuk Hakları Sözleşmesi sadece çocuk olmalarından dolayı bütün çocukların bazı hakları olması gerekmekteydi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çocuk Haklarına dair sözleşme çıkarılmış ve yirmi Kasım tarihi Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Bizim ülkemizde de yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Çocuk Haklarına dair sözleşme, tarihte en geniş kabul gören insan hakları belgesidir. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu yani UNICEF kurulmuştur. Ülkemiz Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında kabul etmiştir. Bu konuyla ilgili bakanlığımız Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır. Çocuk hakları farklıdır ve eşit haklara sahiptir. on sekiz yaşına kadar olan tüm insanlar çocuktur ve vazgeçilmez haklara sahiptirler. Çocuk hakları, örnek verecek olursak, yaşamak her çocuğun en temel hakkıdır. Her çocuğun en iyi şekilde sağlık hizmeti alma hakkı vardır. Her çocuğun eğitim ve öğrenim görme hakkı vardır. Çocuklar büyükler gibi bir işte çalıştırılamazlar. Her ne sebeple olursa olsun. Her çocuğa doğduğunda bir isim konur, devlet bu ismi kaydeder, çocuğa kimlik verir, artık çocuk o devletin vatandaşı olur. Çocuğun yetiştirilmesinden sorumlu olan kişiler çocuklara zarar verecek davranışlarda bulunamazlar. Çocukların sağlıklı gelişimi için devlet aileden çocuğu alarak çocuk esirgeme kurumuna verebilir.
Çocuklar dinlenme, eğlenme ve oyun oynama haklarına da sahiptirler. Çocuklar isteklerini ve düşüncelerini seçtiği bir yolla özgürce ifade edebilirler. Çocukların duygu ve düşüncelerini özgürce ifade etmesi amacıyla birçok ilde çocuk meclisleri de kurulmuştur. Çocuk meclisleri belediyeler tarafından kurulur. Okullardan seçilen temsilciler sizleri temsilen başkalarının haklarına saygılı olma, birlik ve beraberliğin önemini kavrama, kendini ifade edebilmeyi öğrenme, seçme seçilme haklarının nasıl kullanıldığı konularında sizin isteklerini iletirler. Konumuzla ilgili sorularımıza bakacak olursak, çocuk hakları tüm çocuklar için geçerlidir. Bu doğru bir ifadedir. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Zor durumda kalındığında çocuklar bir işte çalışarak aileye katkı sağlayabilirler. Hangi koşulda olursa olsun hiçbir çocuk çalıştırılamaz, aileye katkı sağlayamaz. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Çocukların gelişiminde sadece aileleri sorumludur. Hayır, çocukların gelişiminde hepimiz sorumluyuz. Devletimizde, ailelerde, öğretmenlerde herkes sorumludur. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Eğlenme ve oyun oynama çocukların hakkıdır. Evet, eğlenme ve oyun oynama çocukların haklarındandır. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanmasından UNESCO sorumludur. Bu kurum tarihi eserlerle ilgilidir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanmasından UNICEF sorumludur. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Çocuklar her türlü istismar, kötü muamele ve sömürüye karşı korunmalıdır. Doğru bir ifadedir. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Tüm çocukların ve insanların en temel hakkı aşağıdakilerden hangisidir? Tüm çocuk ve insanların en temel hakkımız yaşam hakkımızdır. Öncelikle yaşam hakkımız olmalı ki diğer haklarımız olan eğitim, barınma, beslenme bundan sonra gelen haklarımızdır. Yaşam hakkı olmazsa bir ülkede diğerlerinin bir önemi yoktur. A olarak işaretleyebiliriz.
Ülkemizde Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanmasından sorumlu bakanlık hangisidir? Bundan sorumlu bakanlığımızın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olduğunu söylemiştik. Cevabı A olarak işaretleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki haklardan birisi değildir? Sağlık hakkı, çalışma hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı. Baktığımızda çocuklara dair bir çalışma hakkı söz konusu değildir. Hiçbir işte çalıştırılamazlar. O yüzden B'yi doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi çocukların bir hakkı olduğu söylenebilir? Vergi vermek, bir işte çalışmak, askerlik yapmak, eğitim almak. Vergi vermek, bir işte çalışmak, askerlik yapmak bunlar daha büyük yaşlarda olabilecek sorumluluklardandır. Eğitim almak çocuklarımızın bir hakkı olduğunu söyleyebiliriz. Cevap B olarak işaretleyebiliriz. Birçok ilde kurulan çocuk meclisinin faydaları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A seçeneğinde çocuklar seçme ve seçilme hakkını nasıl kullanıldığını yaşayarak öğrenirler. B'de çocuklar meclis sayesinde ekonomik kazanç sağlarlar. C seçeneğinde çocuklar birlikte yaşam kültürünü kavrarlar. D seçeneğinde çocuklar başkalarının haklarına saygılı olmayı öğrenirler. A, C ve D seçenekleri çocuk meclislerinde gündeme gelir, konuşulur. Fakat B seçeneğinde çocuklar meclis sayesinde ekonomik kazanç sağlar e, ifadesi yer almış. Çocukların hiçbir şekilde ekonomik kazanç sağlayamayacağını belirtmiştik. O yüzden B seçeneğini doğru seçenek olarak işaretleyebiliriz. Kaç yaşına kadar çocuk olarak sayılırız? Doğru cevabımıza bakalım. on sekiz olduğunu hepimiz biliyor olmalıyız. Çocuk haklarına dair sözleşme hangi yıl oluşturulmuştur? bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. Çocuk Hakları Günü hangi gün kutlanmaktadır? yirmi Kasım tarihinde. Konumuzla ilgili son sorumuza hep birlikte bakalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ülkemizde hangi bakanlık uygulamaktadır? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. Böylelikle birinci ünitemiz Birey ve Toplum ünitesini burada bitirmiş oluyoruz. İkinci ünitemize diğer dersimizde devam edeceğiz.